Zemzem'in Neşeli Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için airfryer'da dana ciğer yaptım arkadaşlar. Çok güzel, soslu, patatesli harika bir tarif oldu. İlk önce patateslerimi hazırlıyorum. iki adet büyük boy patatesi soyup dilimledim. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz, bir çay kaşığı da kırmızı toz biber ilave ettim. Birazcık da sıvı yağ gezdirdim ve bir kaşık yardımıyla güzelce karıştırıyorum. İyice baharatıyla buluşturduğum patatesi airfryer'ın iç haznesine alıyorum arkadaşlar. Airfryer'ın iç haznesine alıp daha sonra ciğerleri hazırlayacağım. Aynı kabın içerisine yarım kilo kadar ciğeri alıp üzerine tuz, kimyon, karabiber ve toz kırmızı biber kullandım. Onu da aynı şekilde güzelce karıştırıp üzerine biraz sıvı yağ gezdirdim. Patateslerimin üzerine ızgarasına alıyorum ve soslamış olduğum ciğerleri tek tek üzerine yerleştiriyorum arkadaşlar. Ciğerin bu arada pişip patatese e, tadını vermesi de güzel oluyor. Şöyle airfryer'ın içerisine alıp manuel ayarda yüz seksen derecede otuz dakikaya ayarlıyorum. Ara ara kontrol etmeyi unutmuyoruz. Ciğer zaten çabuk pişen e, bir et türü olduğu için ara ara kontrol edin lütfen, yakmayalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir şekilde pişmişti gerçekten. Hiç ters düz etmeme bile gerek kalmadı. İlkinin böyle bir parçasını alıp baktım güzel pişmiş. Hemen fazla pişmesini ve kurumasını istemiyorum. Güzelce hepsini bir tabağın içerisine alıp alttaki patateslerimi iyice pişirmeye gönderiyorum. Kalan on iki dakikanın üç dakikasına patatesleri koydum. üç dakika kala altı yedi dakikada patates pişti. Tekrardan yaptığım ciğeri patatesin içerisine koydum. Birkaç dakikada o şekilde pişti ve artık yemeğim hazır. Şimdi zaten size sunumda da ne kadar güzel piştiğini göstereceğim arkadaşlar. Sizler artık videomun sunum kısmını izliyorsunuz. Videomun yavaş yavaş sonuna geliyorum arkadaşlar. Sizler videomun bu kısmını izlerken ben de videomu sonlandırıyorum. Videomu buraya kadar izlediniz. Lütfen like atmayı unutmayınız. Kanalıma hala abone değilseniz hemen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Değerli fikirleriniz benim için çok önemli. Fikirlerinizi yorumlar kısmından yazarsanız mutlaka sizlere dönüş yapacağım arkadaşlar. Bugünlük bir videomun sonuna geldim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.